Evet. Heidelberg Kalesi'nin zirvesindeyiz. Muhteşem bir görüntü, şehir görülüyor. Çok yorulduk, uğraştık ama değdi. Yarın sabah aşı olacağımız için aşı kartımız bugün yanımızda değildi. Asansörle çıkamadık. Heidelberg Kalesi'nin tepesindeyiz. Burası tarihi bir üniversite şehri. İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılmamış, çok az tahrip görmüş. Çünkü Amerikan üssü buradaymış. Selamlar. Muhteşem bir manzara. Heidelberg Kalesi'nin zirvesindeyiz. Bayağı yorulduk yürüyerek. Asansörle, küçük trenle çıkamadık. Çünkü Heidelberg Kalesi'nden şu an geziyoruz detay.
Tuvaletim.
Evet, Heidelberg'in merkez yerlerinden birisi. Yukarıda kale var. Böyle bir heykel.
Die Mutter wollte nämlich auf dich abfällt, so heimlich. Du hast jetzt ihren Plan.
Evet, nehrin kenarında Bahadır şu anda otomatik skuter'a biniyor. Maksimum 30 km hızla gidebilir. Dön gel Bahadır.
Hey, gel,
1788 yılında yapılmış taş köprü. Şehrin iki tarafını birbirine bağlıyor.